Sedat Peker'in telefonla görüşme videosunu yayımlandığı Serdar Ekşioğlu, şirketinin EPDK tarafından kapatıldığını duyurdu. Ekşioğlu, bundan sonrası benim için tufan. Akşam görüşürüz, ifadelerini kullandı. Organize suç örgütü lideri olduğu iddiasıyla hakkında tutuklama kararı bulunan Sedat Peker, Lazoil'in sahibi Serdar Ekşioğlu ile yaptığı telefon görüşmesinin videolarını paylaşmıştı. Peker'in, Sayın Cumhurbaşkanımız Tayyip abinin yeğeninin kocası Lazoil Petrol Dağıtım Şirketi'nin sahibi Serdar Ekşi'nin karakolda milletvekilinin dövülme hadisesinin ve Suriye'ye giden askeri malzemelerle ilgili yaptığım telefon görüşmesi ifadesiyle paylaştığı videoda Pelikan'a girme tavsiyesi aldığı görülmüştü. Şirketini kapattılar, bundan sonrası benim için tufan. Akşam görüşürüz. Ekşioğlu, şunları kaydetti. Böyle güzel ve dürüst iş yapan dağıtım şirketini sırf 60 bin ton yakıt satamadık diye EPDK tarafından önce kapatıldı sonra batırdınız. Ama ne kadar kaçakçılıkla alakalı soruşturma yiyen şirket varsa hepsi açık. Yatacak yeriniz yok. Allah'ınızdan bulun. Bunca emeğ alın terine yazık değil mi? Bu ülkede düzgün iş yapmanın beledi bu mudur Sayın Cumhurbaşkanım Erdoğan? Alın terimize çöktüler. İdare Bölge Mahkemesi bile telafisi imkansız hasarlar vereceği için yürütmeyi durdurma kararı vermişken önce bizi EPDK kapatıp sonra bayi sayımızdan dolayı bir daha kapattı. Durumu EPDK Başkanı ile görüşmemize rağmen ne bir muhatap bulabildik ne de bir çözüm. Şirketim 6 aydır kapalıydı ve ben bugüne kadar bütün kredilerimi çeklerimi ödediğim halde alın terimize çöktüler. Bakınız buradan KOM Daire Başkanlığı'nı da ekliyorum, hakkımızda bir tek kaçak akaryakıt, naylon fatura vs varsa ben bütün cezaya razıyım. Ülke bu kadar zor şartlar altındayken sırf 60 bin ton satış yapamadık diye çoğumun rızkına el koydular. Adalet bu mu? 15 milyon kredi kullanmış ve 3 senede 8 milyon bankalara faiz ödemiş bir şirketi EPDK 60 bin ton ayağına kapattı. Peki, benim gibi 60 bin ton satamamış 30 küsur dağıtım şirketini neden kapatmadınız? Ki onların birçoğu KOM Daire Başkanlığı'nca soruşturma geçiriyor. Acı içinde batırıldığımı anlatacağım. Konuşacak çok şey var bundan sonra ve konuşacağım. 6 aydır bir tane muhatap bulamadım, derdimi anlatacağım. Bu ülkede dürüst iş yapmanın bedeli buymuş arkadaş. 15 milyon kredi kullanmış bir şirket ve tek bir kuruş vergi ve sosyal sigortalar kurumu borcu olmayan bir dağıtım firması. Şimdi benim ekmeğime, emeğime çöktünüz. Bundan sonra EPDK Başkanı ve Petrol Dairesi Başkanı tarafından nasıl yavaş yavaş ve acı içinde batırıldığımı anlatacağım.
Bundan sonrası benim için tufan. Akşam görüşürüz. Süleyman Soylu, siz de size bağlı olan KOM Daire Başkanlığından bilgi alabilirsiniz, Ekşioğlu Dağıtım Şirketi herhangi bir usulsüzlük yapmış mıdır diye. Tek bir usulsüzlük yapmışsak vereceğiniz her cezaya razıyım. Değilse Allah'tan bulsun sebep olan kimse.